Herkese merhabalar. Ben İrem. Regresyon seansları sonrasında hayatımda ne gibi şeyler değişti sizlerle onları paylaşacağım. Öncelikle ilk olarak gözümüze çarpan en büyük değişim, hiç farkında olmadan inanılmaz kontrolcü bir insanmışım. İlk bir iki seanstan sonra bu ortaya çıkmaya başladı ve benim kontrolcülükle ilgili sıkıntılarım ortadan kalkmaya başladı. Çok kontrolcü olmaya çalışıyordum çünkü yine seanslar sayesinde fark ettim ki çok büyük bir kaybetme korkum vardı. Çünkü yakın bir zamanda bir ebeveyn kaybı yaşamıştım ve kafamın içinde sürekli olarak ya anneme de bir şey olursa, ya eşime de bir şey olursa, ya çocuğuma da bir şey olursa gibi çeşit çeşit sorular ve senaryolar dönüyordu ve bu inanılmaz insanı kaygılı ve depresif hale getiren bir şey. Dolayısıyla kaybetme korkusu ortadan kalkmaya başladı seanslarla beraber. Kaybetme korkusundan kurtuldukça zaten yavaş yavaş kontrolcülükten de kurtuluyorsunuz. Çünkü kaybedecek bir şeyim zaten yoksa neyi kontrol etmeye çalışacağım? Yani ikisi birbirine çok bağlı diye düşünüyorum ve her iki konuda da regresyonun bana gerçekten iyi geldiğini düşünüyorum. Başka bir konu yine kaybetme korkusuyla ilgili ama daha maddi, işte ya işimi kaybedersem ya da ya eşim işini kaybederse ve para kaybedersek ya da para kazanamaz hale gelirsek diye bir takım korku ve kaygılar vardı. Bu maddi kaygılar da ortadan kalktı. Hem kaybetme korkusunun ortadan kalkmasıyla ilgili hem de hayatta insanlara, olaylara bakış açınız çok net bir şekilde değişiyor. Paraya bakış açınız değişiyor. Parayla ilgili işte geldiği kadar gider zaten gibi bir algım varmış demek ki. Maaş yattıktan 10-15 gün içinde maksimum işte kira, faturalar vesaireler, o para bitiyordu ve bir sonraki maaşa kadar hesapta para olmuyordu. Ama regresyon seanslarından sonra çok ilginç bir şekilde gelirim ve giderim aynı olmasına rağmen hesabımda bir sonraki <laughs> maaş zamanı geldiğinde bile para kalmaya başladığını fark ettim. Bu çok ilginç bir sonuç çünkü gerçekten madde olarak, hani maddesel olarak ortada değişen hiçbir şey yok. Ama benim bakış açımın değişmesi bu realitenin değişmesine sebep oldu. Başka bir sonuç kabullenmeyle alakalı, yani kabulde olmayla alakalı. Şu an 6 yaşında olan ve 2,5 yaşında otizm teşhisi almış olan bir oğlum var.
Oğlumun durumunu çok uzun süre, 2,5 yıl kadar kabullendiğimi zannedip hiç kabullenemeyip sürekli olarak kafamın içinde neden biz, neden bizim başımıza geldi, neden bizim çocuğumuzun başına geldi diye cevap alamayacağım bir takım sorgulamalar ve sürekli böyle acı içinde ve sürekli ağlayan bir anne haline gelmiştim. Hani kabullendiğimi zannedip evet biz bu teşhisi aldık, gerekeni yapacağız, işte özel eğitime başlayacağız vesaire derken bile içten içe sürekli o çocukla ilgili özel durum beni kemiriyordu ve çok canımı yakıyordu gerçekten. Çünkü niye böyle bir şeyle benim yüzleşmek zorunda olduğumu anlamaya çalışıyordum ve anlayamıyordum. Seanslardan sonra bu konuyla ilgili içimde artık gerçekten en ufak bir acı kalmadığını söyleyebilirim. Bir ebeveyn olmak, anne olmak, hatta özel bir çocuğun annesi olmak çok daha keyifli bir hale gelmeye başladı. Çünkü onu var olduğu haliyle bir mucize olarak, muhteşem bir varlık olarak kabullendik ve bu kabul gerçekten hayatımızın akışını çok güzelleştirdi. Başka bir sonuç şu oldu. Hiç beklenmeyen bir sonuçtu bu. Benim dizlerimde ağrılar vardı. Merdiven inip çıkarken falan çok zorlanıyordum. Ama regresyona başlarken zaten bununla ilgili bir beklenti içinde değildim. Çünkü zaten hiç fiziksel bir şeye iyi geleceğini hiç düşünerek başlamadım işin açığı. Oğlumla ilgili sıkıntılarımdan dolayı, yani onun o süreci kabullenememekle ilgili başlamıştım aslında. Ama bir gün bir fark ettim ki seanslardan birkaç gün sonra rahatlıkla merdiven inip çıkabildim ve canımın acımadığını fark ettim. Bu benim için çok büyük bir ekstra oldu. Çok da iyi oldu. Başka bir sıkıntım da şuydu benim, işte hayır diyememek. Birileri üzülmesin, aman kırılmasın, aman bana şöyle ters bir şey söylemesin diye istemediğim her şeye evet demek zorunda hissetmek gibi bir sıkıntım vardı. Aman kırmayayım, aman ortamı bozmayayım, aman ters bir şey söylemeyeyim. Evet, hala daha böyle çok ters bir şeyler söyleyen falan bir insan değilimdir. Hala daha kimseyi üzmekten, kırmaktan ya da yakıp yıkarak hani bir şeyleri yoluna sokmaktan hoşlanan bir insan değilim. Evet, o benim tarzım ve kişiliğim değil ama şu an artık gerçekten yapmak istemediğim bir şeye ya bunu bugün yapmasak benim canım hiç istemiyor deme özgürlüğüne sahibim artık regresyon sayesinde. Ve bana bunu sağladığı için regresyona şükürler olsun. Çok bu anlamda çok mutluyum çünkü bu beni çok rahatlattı.
İşin ilginç yanı bütün bu duygular sizin içinizde yaşarken ya da bütün bu sorular beyninizi kemirirken siz bunun ne büyük bir yük olduğunu ve sırtınızda ne taşıdığınızı, bir ömür boyunca neyin içinde olduğunuzu çok fark etmiyorsunuz da bütün bu terapi süreçlerinden sonra bunları bir kenara, hani omzunuzdan kenara koyduğunuz zaman diyorsunuz ki oh, bu kadar rahat yaşamak mümkünmüş ama ben farkında değilmişim diyorsunuz. Son olarak söyleyeceğim şey, insana gerçekten farklı bir bakış açısı kazandırıyor. Etrafınızdaki her şeye, çiçeğe, böceğe, çocuğunuza, olaylara, kişilere, durumlara, eşyalara, her şeye bakış açınız değişiyor, farklılaşıyor. Ve her şeye bakış açınız değiştiği zaman daha farklı açılardan da görülebileceğini fark ettiğiniz zaman zaten hayatınızda irili ufaklı birçok şey değişiyor aslında. Yani burada çok temel şeyleri anlatmaya çalıştık ama gerçekten hayat çok daha kolaylaşıyor, daha keyifli akmaya başlıyor. Birçok şey kendiliğinden hallolmaya başlıyor. O yüzden regresyonun inanılmaz olumlu sonuçları var. Yani ağzımdan olumsuz bir şey çıkması zaten mümkün değil bu konuda. Tabii ki harika bir sonuç daha söyleyeceğim. Bu kadar zihinsel ve ruhsal olarak kendinizi iyi hissetmeye başladığınız için bu sizin fiziksel görüntünüze yansımaya başlıyor ve insanlar etraftan ya hocam sen bir şey mi yapıyorsun? Sen saçına bir şey mi yaptın? Sen yüzüne bir şey mi yaptın? Gibi gibi sorular almaya başlıyorsunuz ki bu biz bayanlar için çok büyük bir avantaj, çok büyük bir bonus. Buna katılmayacak kimse yoktur herhalde diye düşünüyorum. Dolayısıyla hayatımda hem zihinsel anlamda hem ruhsal anlamda hem de bedensel anlamda bana regresyonun çok çok iyi geldiğini ve iyi ki böyle bir tercih yaptığımı düşünüyorum. Elbette ki herkes için tek bir çözüm yolu yok. Belki başkaları başka çözüm yolları bulabilirler kendileri için. Ama eğer ki buralara gelip bu videoları izliyorsanız, bu konuları araştırmaya başladıysanız belki de sizin de yolunuzun regresyon terapisinden geçmesi gerekiyordur diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiler.